Evet arkadaşlar, halk dilinde şeytan keleği, cırt atan ve acı kavun olarak bilinen bu meyve eti şifa, suyu şifa, çekirdeği zehirlidir arkadaşlar. Bunu Gerçek Tıp kitabı Aydın Salih hocamızın Gerçek Tıp kitabında tarifi geniş bir detaylı bir şekilde verilmektedir. Sakın kulaktan duyma. Ahmet söyledi, Mehmet söyledi. Bu şekilde kullan, bu şekilde kullandım. Sakın ha sakın bunu o şekilde kullanmayın. Biz bunu neden topladık? Biz bunun yağını çıkarıyoruz arkadaşlar. Yağını çıkarıyoruz. Dediğimiz gibi bunun içindeki çekirdeğini çıkardıktan sonra işlem yapıyoruz. Yağını elde ediyoruz. Peki bu yağını biz nerelerde kullanıyoruz? Hemen bahsedeyim. Bunun yağını Aydın Salih hocamızın kitabında yine aynı şekilde tarif ettiği gibi omurilik kireçlemesinde, diz kapağı kireçlemelerinde, bel ağrılarında kullanıyoruz arkadaşlar.